Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber havuzdan son çıkan kazanır yarışması yapacağız. Denizden son çıkan kazanır videosu çekmiştik arkadaşlar. Ona benzer challenge'lar yapacağız. Bu sefer de bu challenge'ımızı havuz çekiminde gerçekleştireceğiz. Tabii denizdeki videomuzda inanılmaz dalgalar vardı. Bir türlü challenge'ımızı tam istediğimiz gibi gerçekleştirememiştik ama o dalgalar sayesinde de müthiş eğlenmiştik arkadaşlar. Keşke şurada da dalga olsaydı ya. Eğlenmiştik bayağı.
Burada kendi burada kendi suya attı. <laughs> Lina be. Lina çok sinsisin ha. Şapkaya bak. İyi yaptı. Başka türlü olmazdı o iş.
Hiç beklemiyordum. İyi yaptım. Ben buraya bir saatte ancak girerdim.
<laughs> Süper.
<laughs>
Bildiği için Lina ağzı kısadan halletti o işi.
Evet, güneşin altında da yanıyordum. Bak burasıymış. Ama soğuk ya gerçekten.
E sabah serini.
Terliklerle girmişim. <laughs> Taner dikkat!
<laughs> Ah, Allah!
Ah!
Bu var ya fena ya. Dur kızım dur.
<laughs> Lina düşersin. Ayakların kayıyor kızım, dur.
<laughs> Kızım bir de üstüne atlıyorsun ya. Ah, beni de soktu suya.
Eşek seni. Gel buraya gel.
Ah.
Nerede kalmıştık, ne anlatıyorduk?
Challenge.
Aman neyse işte havuzdan son çıkan kazanır videosu. Her tur kazanana artı puan vereceğiz.
Herkese.
En çok artıyı toplayan kişi kazanır.
Hayır.
Ödülümüz de şu arkadaşlar. Burada çok güzel bir otel keşfettik. Akşam yemeğine bize yemek ısmarlayacak o otelde.
Oo, tamam mı Linoş?
Okey mi? Anlaştık mı?
Yemekler Rukiye'den belli oldu.
Çay kaşıkları vardı ya. <laughs>
Ne oluyor?
Çay kaşıkları vardı oyun için. Kim getirecek şimdi? <laughs> Sen attın, sen getireceksin.
Hayır, sadece malzeme getirirken çıkma var. O zaman öyle söyleyelim.
Evet tabii ki.
Başka nasıl yapacağız?
O da zaten kenarda ya. Ben Lina'ya güveniyorum bu konuda.
Vallahi Lina biraz daha başarılı.
Dalıp toplam... Evet, dalıp toplama konusunda mükemmel. Elimde beş tane çay kaşığı var. Kronometremiz de hazır. İlk Lina başlayacak. En kısa sürede beş taneyi havuzun dibinden toplayan kişi kazanır. Atıyorum Lina'cığım, hazır mısın?
Evet, hazırım.
Bir, iki, üç. Artık nereye giderse. Ay hepsi aynı yere gitti ya. Başlattım.
Buldun mu?
Oo dört. Bir tane kalmış.
Dört mü?
Dört oldu.
Buldun mu? Devam. Nefesi gitti. <laughs> Acele etme, yavaş.
Acele etme.
Ben nasıl olsa bir saatte bulurum. Yok yok. Nereye gitti?
Dalsana, dal. Buldu.
Saniye, saniyeye bak.
Dur dur. Ya dur dur.
üç saniye geç kaldım arkadaşlar saniyeye. elli bir saniye diyor. Yani kırk sekiz. Sıra bende, bakalım ben neler yapacağım arkadaşlar.
<laughs> Kaç?
Lina kırk sekiz ise ben kırk sekiz dakikada falan ancak
Ben atacağım.
Lina,
bulurum. <laughs>
Ben atacağım.
kronometreyi sen aç.
Atıyorum.
Yok, nerelere gitti?
Attı.
<laughs> Hepsini tek tek atıyor.
Başladı kronometre.
İki. Al şunu elimden ya.
İki. Ne oldu?
Boş. <laughs>
<laughs> Boş. İyi de bu tarafa attı ya, oralarda ne arıyorsun?
Dur, burada da var.
Ha, görmüş.
Üç.
Üç oldu. İki tane daha.
Nereye attın kızım? Yok. Nerede bunlar ya?
Yok ya, niye alsın? Akşam olur.
Yok diyorum size.
Şu köşeye bak, köşeye doğru gitti sanki.
Söylemesene.
Yok ya.
Yoksa yandın.
Ya vallahi yandım.
<laughs>
Oh, kaldım burada.
Hadi ama.
Buhar oldu bu da.
Bir dakika otuz iki saniye.
Ne? <laughs>
<laughs> Bir buçuk dakika oldu, sen halen bulacaksın.
Ya yok yok.
Evet, bir tanesini gördü.
Bitti mi?
Hayır.
Üç, dört oldu. Bir tane kaldı.
Dört mü? Daha bir tane mi var?
E sadece bir tane bulmuş.
Bende bende al. O bulana kadar akşam olur kız.
Buldum.
Buldun mu?
Aşağıda dur, geliyor.
<laughs>
Dört.
Dur dur.
Dur dur kızım.
İki dakika on dokuz saniye.
iki dakika on dokuz saniye.
Ne?
Lina yine mi sen atacaksın? Sen atarsan hiç bulamam ben.
Ben atacağım.
Anneciğim bana yaptığın gibi birini oraya birini oraya tek tek.
Öyle yapacağım. Öyle yapacağım.
Tek tek.
Sen kaç saniyede buldun?
kırk sekiz.
kırk sekiz, iki dakika on
Oho. <laughs>
on dokuz.
saniye.
on dokuz.
iki dakika on dokuz saniye sıra Taner'de. kırk sekizin altına düşmeye çalışacaksın. Ben zaten kaybettim.
O zaman bekliyorsunuz.
Şimdi bakalım Taner'i göreceğiz.
Yani
Hadi annem fırlat.
Sen fırla.
bir, iki, üç başladım.
Ve başlattım.
Çoktan başlasaydın ki daha da o çoktan.
Açtım hepsini.
Attı. Hala bulamamış, merak etme Lina. Bu, iki tane bulmuş.
Kaç?
bir, iki, üç, dört, beş.
Oo! Koş koş.
Çabuk durdur. Dur dur. üç, dört saniye geçti.
otuz sekiz saniye.
Ve havuzun her köşesi.
on saniye ile geçti Lina'yı. iki dakika on saniye nedir? Ama bulamadım gerçekten. Gözlüklerimin de önü buhar oldu, hiçbir şey göremedim.
Ben kazandım bu turu.
Evet.
Of ya.
<laughs> Şimdiki oyunumuzda arkadaşlar çorap giyme challenge. Havuzun içinde çorap giymeye çalışacağız. Ama maalesef yaz olduğu için ne Lina'ya çorap getirdik ne de bana getirdik. Taner'in çoraplarını <laughs> giymek zorunda kalacağız Lina.
Tabii ki benimkini giyeceksin.
Surata bak. <laughs> Hadi gel çorabını seç. Bu ıslak havuzda nasıl giyineceğiz acaba?
Beyaz. Beyaz olan, beyaz olan benim.
Bunda süreyle değil iki iki yarışıyoruz. Kazanan da Taner'le oynayacak. En çabuk giyinen kişi de bu turun galibi olacak.
Çift olarak giyeceksiniz.
Islat önce şu çorapları, bir ıslat. Islat.
Benimki zaten ıslaktı.
Güzel çoraplarım gitti.
Evet. <laughs> Güzel çorapların mı?
Hadi.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Başla. Oo, Lina birinciyi bitirdi.
Bitti. Bitti. Bitti bak. Bak.
Hani göremiyoruz.
Bak. İşte. İşte.
Kaldır, çıkar yukarı.
Benimki de bir.
Önce annen bitirdi kızım.
Önce ben giydim. Sıra Taner'le bende. Bari bu turda ben kazanayım ya.
Ya bu su oyunlarını hep ben kazanırdım. Doğru ya. Evet, sıra şu ikilimizde.
Keşke bunu gözü kapalı yapsaydık. Çorabı buralardan bulsaydık. <laughs> Ben zorlu yarışların kadınıyım.
Tabii belli kaşık toplamanlar.
<laughs> Ama gözlük buharım vardı orada yani. Sıkıntıydı. Bir, iki, üç.
Üç.
<laughs> Nerede bunun ucu? Bitti, bitti.
Ya ne çabuk bitti. Onda bir yanlışlık var ya.
Hayır ben... <laughs>
Daha giyemedim.
Kaldı çorabının teki. Benim ikisi de tamam.
Evet, Rukiye de bir artı aldı.
Taner bizi akşam yemeğe götürsün. Şimdiki oyunumuzda da bu büyük havuz yatağının üstüne en çabuk çıkıp oturan kişi kazanır. Kim başlasın?
Ben.
Hadi başla.
Bir.
İki, üç, başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Allah.
Aa!
Altı saniye. Baştan kaybettik.
Lina'nın bunun için tam altı saniyeye ihtiyacı olduğunu kesin olarak anladık. Çünkü denizde de aynısını yaptığımızda da orada da altı saniyede oturmuştu. Hem de o dalgaların içinde. Şimdi beni izliyoruz. Hadi bakalım.
Tam kaç dakika?
Linoş altı.
Bir beş dakikaya çıkar mısın?
beş yaparsam kazanırım.
<laughs> beş dakika demiştim ben ama.
<laughs> beş dakika.
<laughs>
<laughs> Onu sen çıkarsın beş dakika.
Valla benim zor.
Seni çok merak ediyorum ya.
Ben ağırım ya, hemen batıyor.
Hazır.
Bir, iki, üç, başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
İki dakika veriyorum. İki dakika. Gitti. <laughs> Daha toplayamaz bu artık. Bitti.
Say say say.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz
Nereye gitti bunun tersi? Ay!
Pes edebilirsin.
dört, otuz beş, otuz altı,
Hayır!
Pes et.
otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç,
Hayır!
<laughs> Daha yapamazsın sen.
kırk dört, kırk beş, kırk altı,
Oo, uğraş bakalım, uğraş.
Yapacağım.
Pes et, pes.
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli
Ay!
<laughs>
elli dört, bitti ya.
Hayır!
elli beş,
elli beş.
Yapacağım.
elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Dur daha ben varım kızım. Bir dakikan gitti. Sakin sen. <laughs> Rukiye'nin çabaları. Ben sana demedim mi üç dakikaya çıkamazsın.
Bu ne be?
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
Sinir oldum.
Buna çıkmak çok zor.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki,
Hadi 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 dizini koy. <laughs>
<laughs>
otuz üç. Bitti mi?
Pes mi?
Boğulacağım, pes ediyorum.
Aha, Rukiye pes.
Yok olmuyor.
Şimdi ben beş saniye beş saniyeden önce çıkacağım.
Nasıl yaptı ya?
Yes be! Yes!
Dur daha ben varım ben. Ben varım.
Lina daha babam var.
Tüh be.
<laughs> Erken sevinme.
<laughs> Baban üç saniyede sence çıkar mı oraya?
Al bakalım.
Mümkünatı yok arkadaşlar, çok zor.
Çok hızlı ve pratik bir şekilde çıkmam lazım.
Ama yatak çok büyük. Lina nasıl çıktı o kadar çabuk anlamadım ya.
Hafif ya cürt diye çıkıyor. <laughs>
Evet.
E,
Hadi bakalım Taner. Tamam.
Bir, iki, üç, başla. Bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yedi, on sekiz.
<laughs>
Pes et bence.
Tutamıyor bile.
Pes et.
Devam. Bir görelim çabasını.
İki, yirmi üç, yirmi.
Sayma Lina, çabasını bir görelim, sayma.
Tamam.
Benden de kötü. Bak bak. Bak ya, öyle kafada geçer işte. Hayret bir şey, Lina nasıl çıktı buraya bak. Sürekli kafasına geçiyor, gördünüz mü?
çıkamıyorum. Bir daha bir daha çık bakayım.
Lina bir daha çıkar mısın? Çok merak ettim.
Ne? Efendim?
Bir daha çıkar mısın? Çok merak ettim. Ben göremedim nasıl çıktı. Aa bak. Bu ne ya böyle pire gibi.
<laughs>
<laughs> Şimdi de iki saniyede çıktı. Bir daha deneyeceğim ya.
Ben kazandım.
Sen kazandın.
Sen zaten kazandın. Bence bir tişörtler de bizi tutuyor olabilir. Onunki kaygan ya.
Yok. Hafif olduğu için çıkıyor.
Dur deneyeceğim. Şunu biraz şöyle kaldıracağım. İçimde mayon var. Mayon kaydırabilir. Şöyle deneyeceğim.
Olmuyor. Olmuyor.
Olmuyor. Hadi hadi Rukiye. Bir, bir, iki, üç, bir tık dizini koy. Dizini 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 koyarsa hop. <laughs> Olmuyor. Maalesef.
Artımı koydum.
İmkansız ya, bizim oraya çıkmamız imkansız. Evet, bu turda da Lina aldı. Hepimizin birer artısıyla şimdi yeni bir oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Havuzun dibinde bağdaş kurup en fazla sürede oturan kişi kazanır.
Ben.
Yine iki iki yapalım Lina.
Başla.
Ben kazandım.
Yes!
Ya süpersin Belina.
Suyun içinde fazla kalma fobisi var bende ya. Hemen korkuyorum. Sanki beni birisi orada yutacak gibi <laughs> hissediyorum ya. Hazır mısınız? Hadi bir, iki, üç.
İki.
Dalın.
Babam oturamadı.
Oturamadın mı? O zaman kaybedersin tekrar.
Oturamadım, inemedim aşağı. Bir saniye, bir daha.
Nefesini vereceksin.
Veriyorum da inemiyorum. O nasıl iniyor pat diye.
Hayır, burnundan ağzından hiç nefes kalmayacak içinde. Bir, iki, üç.
İki.
Nefesinizi verin, dalın. Baban kazandı. Beni bir çeker misin? Ben bu sefer on saniye kalma niyetindeyim. Sizi çekerken ben de suyun altında kaldım çünkü.
on saniye ne ya?
Kendime kızdım sonra, dedim niye ben bunları çekerken kalıyorum da kendim yarışırken kalmıyorum dedim. Ya.
on dört on beş saniye oldu.
Challenge'dayken korkmuşum ya. Bak bu kadar kalsaydım geçiyordum onları.
Evet. Sıradaki challenge şişme yataklarla havuzun en sonuna ulaşan kazanır. bir, iki, üç. <laughs> Lina geldi bile. Sen nasıl oldun kaldın öyle ya? <laughs>
Hala çaba sarf ediyor yazık.
Lina varken biz bu challenge'ları hayatta kazanamayız.
Çilek mi daha iyi bu mu acaba?
Bu daha kolay. En kolayı bu, ben yapamadım ya. Lina'ya bak. Lina nasıl gardını aldı, dişlerini sıkmış, bekliyor rakibini. Başla. Huu, geldi bile Lina. Helal olsun kızım ya.
Ben kazandım.
Ne oldu?
Ha, Lina geldi tabii ki, ne oldu? Geri dön, geri dön, geri dön.
Hadi be.
<laughs> Lina hadi. <laughs> Düştü. <laughs> Taner iki, Lina iki, Rukiye bir.
Demek ki sen elendin.
Evet ya, benim bu havuzdan son çıkma, denizden son çıkma challenge'larda başarım gerçekten çok düşük kalıyor Lina'ya ve Taner'e göre. Çünkü benim nefes <laughs> problemim var. Bir de bu deniz yataklarıyla başım dertte. Sıradaki oyunumuz şişme yatağın üstüne çıkıp ayağa kalkacağız. En çabuk çıkan kazanır. Lina beni say, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Çıktım da ayağa kalktım. <laughs> Bakalım ne yapacağım. <laughs> Hadi hazırım.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç,
Ah, bak bu kolay çıkılıyor. Yavaş say.
Kalk ayağa.
yirmi dört, <laughs> yirmi altı, yirmi yedi.
Hay.
Bitti.
Su, say say.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç,
Yavaş say. Ay.
Ayağa, ayakta duracaksın.
kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki,
İmkansız.
Hadi. Bir.
elli üç, elli dört, elli beş.
Allah.
elli dört.
Olmadı, olmadı.
Yandı yandı kafam.
O nasıl bir düşüş öyle?
Olmadı, olmadı, olmadı.
Çaktım.
elli dört saniye.
Hayır yeter, o holo dediğim yer o kabul oluyor.
Tamam tamam.
Yaktım suratı, yaktım. Şu.
Şaplattın.
<laughs> elli dört saniye mi? İyi.
elli dört. Lina'nın sayışıyla elli dört.
Bana göre mükemmel.
Bir, iki, üç.
Hadi. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
<laughs>
Ya nereye düştüm?
sekiz, dokuz, on. Oo!
on saniye.
Ayağa kalktı on saniyede.
<laughs> Ben de Ebu bunu Lina kazandı kesin.
Ben yine eğlendim. <laughs> Taner'i çok merak ediyorum.
<laughs>
Gel gel bin.
Babama bakın şimdi gülmekten öleceğiz.
bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, kafama düşme, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on
Ha, ısırıyor. Sekiz. Olmadı, olmadı.
Oldu oldu.
Hayır olmadı.
Oldu ya, durdum ya.
Babana göre bence çok ideal anneciğim. Bu kadardan fazlasını yapamazdı.
Süper yaptın. Lina kaç saniyeydi?
Lina on saniyeydi.
Evet.
Ben kaçtım?
Ya o sen iki saymayalım. iki dakika falan sürdü.
Benim. <laughs> Lina üç artıyla önde. Galiba yemeği ben ısmarlayacak gibiyim.
Yani.
Şey de yiyelim. Şurada lahmacuncu var. <laughs>
<laughs> Lahmacunu sen ye.
Şimdiki oyunumuzda yüzme yarışması ama bu sefer saniye falan tutmayacağız. Hepimiz en karşıya geçeceğiz. Buraya ilk gelen kişi kazanır. Serbest yüzme.
Serbest.
İsteyen istediği gibi yüzer. Bir, iki, üç.
Ben geldim. Elimi ilk ben koydum. Benden sonra Lina, sonra da sen.
Tamam.
Şimdi oraya kadar olsun hadi.
Bekle.
Bir.
Hadi bir, iki, üç.
Ben. Ben.
Ben geldim ben.
Ben.
Ya ben koydum.
Ben. Ben.
E, iki iki olduk.
E tamam, Lina üç ama. Eline kazandı.
Tamam Lina kazandı da yemeği kim ödeyecek?
He.
İkimiz de iki olduk.
O zaman nefes tutma.
<laughs> Sen kaybettin diyor. Hayır öyle bir şey yok.
Tamam, nefes tutma o zaman son.
Nefes tutma.
Ya nefes demeyin bana ya.
E başka ne oyun kaldı?
Ben nefes istemiyorum.
Tamam, son yüzme yapalım. İstiyorsan kır.
Tamam. Taner'le ikimiz yüzme yarışması çünkü iki ikiyiz. Hesabı kimin ödeyeceğini belli edeceğiz bu turda. Hazır. Bir, iki, üç.
Niye tuttu benimki tuttu. <laughs> Ben kazandım.
<laughs> Keşke taş kağıt makas yapsaydık, onda kazanıyordum ya.
Tüh ya.
<laughs>
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.